Hepinize merhabalar. Ee, bu videomuzda sizlerle birlikte bu e, dresuarımızı birlikte dekorlayacağız. E, gri renkler kullanacağız. Çünkü bir, bir yere ait ve o yerin e, dekorasyonuna uygun bir şekilde yapacağız. Biz bunun için de marjinal grisini seçtik. Marjinal gri ve beyaz kombinasyonuyla çok hafif eskitmelerle e, bir sonra bu dresuarımızı dekorlayacağız. Üst kısmını da e, gri üzerine beyaz ağaç dokusu yapıp yine beyaz ve sütlü kahvelerle masifleyeceğiz. Herhangi bir pastorölyef dokulu bir şeye yüzey kullanmayacağız. Şimdi ilk olarak yapmamız gereken üstten başlayalım. O kururken de çekmeceleri yapacağız. E, marjinal gri, yani multi surface grubundan marjinal gri ile boyamamıza başlıyoruz. Çekmecelerimizi de bu arada e, sekiz tane çekmecesi var. E, şöyle gri, beyaz, gri, beyaz şeklinde gideceğiz ama her birinde e, gri beyaz şeklinde boyayacağız. Gri boyadığımızı beyazla eskiteceğiz. Beyazla boyadığımızı gri ile eskiteceğiz. Çok hafif eskitmeler yapacağız. Wooden wax veya şeffaf wax kullanacağız. E, çok böyle sade, e, çok şık bir dresuar yapmaya çalışacağız. Evet, şimdi soft beyaz eskitme kremiyle glaze'imi karıştırıyorum. Şöyle.
Benim elimde olan
E, marjinal gri ile boyamıştım.
bunda da ver, vernik olacak, onda da vernik olacak.
Şu şekilde sırayla.
Bir de kırk sekiz lira bunun. Siyahını beyazını alsan.
Daha sonra da bu netliği ne yapacağım? Masifleyerek kapatacağım. Küçük nokta bizde kalıyor.
Şimdilik öyle şey yapayım. Alayım. Evdeki vernikle şu andaki ihtiyacın olan vernik şey yapayım.
Şu şekilde
Bakayım şimdi siyahıma. Beyazım var.
tamamını bitireceğim. Evet, şimdi gri olan çekmecelerimizi e, şeffaf waxladık. Ondan sonra da üst kısımlarını beyazla boyadık. Şu kısmını ben size hani göstereyim istedim. Beyaz boyamı kaybettim. Hı. Wax'tan dolayı tabii böyle dalgalanmalar olacak. Mümkün olan en güzel boyamayı yapıyoruz ve kurumaya bırakıyoruz.
Bu kısımda da her yerini zımparalamayacağım. Şimdi bu kurusun. Burada hazırladığım var. Şu kenar kısımlarından çok böyle hani wooden wax eskitme ama çok da böyle çekmeceleri yıpratmayacağız. Evet. Şöyle mümkün olduğunca sadece kenarlardan açıyorum. Şu kısımda da şöyle çok hafif ince açılmalar yapıyorum. Daha sonra bütün çekmeceleri taktığımızda tabii ki chalked wax'larımızla bunlara efektleri vereceğiz. Şöyle çok hafif açılmalar, ince açılmalar orta kısımlarda, kenarlarda ise şu şekilde yıpranmalar bizim için yeterli olacaktır. Gayet sade eskitmeleri olan bir ürün yapıyoruz. Yine bunda da. Şimdi beyaza boyadığımız çekmecelerin de üzerine yine ön kısımlarını bu sefer marjinal gri ile açacağız. Evet, tüm dolabımızı marjinal gri ile boyadık. Üst kısımda ağaç dokusu çektik biliyorsunuz. Ee, şimdi bu alt kısmında ağaç dokusu çekmiyoruz çünkü buralara sepet konacak. O yüzden şu an e, beyazın içerisine glaze koydum. Biraz da sütlü kahve. Şöyle masif yapıyorum. Üst kısmında da aynı masifi uygulayacağım. Ee, içerisine glaze koyunca şöyle masifinizi yapabilirsiniz. Sünger tabii köşelere girmiyor. Köşelerde şöyle hafif kıl fırçayla düzeltmek gerekiyor. Şöyle şu köşe kısmında aynı uygulamayı yan kısımlarında da yapacağım. Masif yaparken elimizi mümkün mertebe düz tutmaya gayret gösteriyoruz.
Ee, şimdi eskitme pudrasını aldım elime. Mümkün olduğunca böyle daha az, daha sade, ee, çok eskitmesi olmayan, hani sadece kapaklarda eskitmeleri, e, kullandığımız bir dolap olacak biliyorsunuz. Çünkü koyulacağı yerde eskitmeyi çok, e, kaldıracak bir dekorasyon değil. O yüzden sadece çekmecelerde biz bunu yaptık. Şimdi eskitme pudramla şöyle şu ara kısımlardaki düz yerlere de hafif böyle ışıklar veriyorum. Aldım eskitme pudramı. Şöyle şu köşe kısımlarda da masif yaptım ya. O hani köşelerde ister istemez izler olabiliyor. Şöyle hafif aydınlık veriyorum. Fırçamda çok az var. İstediğiniz yerlerde bunun şiddetini kendiniz hani ayarlayabilirsiniz. Ne kadar yoğun istediğinize bağlı. Şöyle bakın, hep fazlasını bırakıyorum ki böyle çok bir sert geçişlerim olmasın. Şu özellikle bağlantı bölgelerinde ışığımı şöyle yansıtıyorum. Tabii şimdi sizin dekorasyonunuza göre eğer hani kaldırabiliyorsa işte yanlarına mesela stencil yapılabilir. Masifi yapmadan önce tabii ki. Ya da mesela, e, bu kısma yine, e, marjinal gri boyandıktan sonra beyaz, yani şeffaf wax sürüp beyazla eskitmeler de yapılabilir. Daha farmhouse stili isterseniz tabii ki kenar kısmında da o, e, eskitme havasını, o kazıma havasını kullanabilirsiniz. Ben şu an sadece masiften sonra bazı kısımlarında şöyle beyaz eskitme pudramla biraz daha şöyle ışıklar veriyorum. Mümkün olduğunca rengimi biraz daha açıyorum. Evet, üst kısmında biliyorsunuz ağaç dokumuzu çekmiştik. Üzerine ben bir kat da vernik attım. Korumaya aldım. Şimdi, e, sütlü kahve ve beyazın içerisine şöyle glaze koyup masif kısmını yapacağız. Yani bunların böyle çok damar damar gözükmesini istemiyorum. Biraz daha böyle ince, şeffaf bir boya tabakasının altından gözükmesini istiyoruz. Hafif de böyle e, sütlü kahveyle hafif de bazı yerlerine şöyle hafif sarımtırak bir etki veriyoruz.
Bakın hiç elimi oynatmamaya çalışıyorum ki böyle hani o düzlüğü bozulmasın. Evet, şimdi yine, e, son dokunuşlarım. Espresso wax'ımı aldım. Şöyle hafif sadece şu köşe kısımlara yine şöyle hafif aydınlık verdim ya, onları bozmadan şöyle çok hafif bazı yerlerine şöyle hafif o espressonun hafif böyle sarımsı tonundan, e, gölgelendiriyorum. Çok yakışıyor griye. Şöyle alt kısımlarda da kullanacağım onu. Şöyle şu kısımlarda çok da gri'nin tonunu bozmadan sadece şöyle ışık gölge olarak gri renginde hakikaten böyle espresso renginin hoş bir havası oluyor. E, kalın fırçayla bile yapmıyorum. Bakın o kadar az yapıyorum ki eski ince bir fırçamı kullanıyorum bunun için. Şöyle sadece şu köşe kısımlarına hafif şöyle bir kirlilik ve çok hafif eskimişlik havası vermek için. Bunu da dediğim gibi siz dilediğiniz keyfinize göre yerlere uygulayabilirsiniz. Ama her zaman köşeler, kenarlar, işte şöyle dip kısımlarda çok daha hoş bir etki yaratıyor tabii. Şimdi bu iyice kuruduktan sonra ki ham bir ürünü yaptık. E, geri dönüşüm değil. E, o yüzden çok beklememize gerek yok vernik için. Kuruduktan sonra verniğini yapabiliriz. E, böyle bir ürüne tabii ki böyle bir renge e, mat vernik kullanacağım. Hatta ultra mat bile olabilir. E, üst kısmında mutlaka iki kat vernik atıyorum ve iyice kurumasını bekliyorum. Geri dönüşüm yapıyorsanız bu süre çok daha uzun tabii ki, biliyorsunuz. Ne kadar uzun ara verirseniz o kadar iyi. E, ama ben de hani bir gün arayla ham bir ürün olsa bile e, üst kısmına iki kat vernik atacağım. Diğer yerlerine de bir kat vernik yeterli. E, umarım beğenmişsinizdir. Hoş, sade bir dolap dresuar yapmaya çalıştık. Görüşmek üzere, sevgiler.
E, çalışıyorum ya. On. Eski yok artık şey yaptık, çektik bitirdik. Evet, eski.